Bir gün gazetede kendi ölüm ilanıyla karşılaşıyor Alfred. Öyle ki aslında kardeşi ölmüş, gazete yanlışlık yapmış. Kendisi de bir dinamit üreticisi. Ölüm tüccarı öldü diye bir gazete ilanı görünce, ah diyor, ben ölsem demek arkamdan böyle konuşacaklar. Böyle anılmak istemiyorum diyor ve tüm mal varlığını neredeyse Nobel ödülü olmak üzere bir vakıf kurup bilime, ilime, sanata, müziğe, güzelliğe yatırıyor. Nobel ödülleri böyle başlıyor. Bugün siz, sizden sonra neyi miras bırakmak istiyorsunuz? Nasıl anılmak istiyorsunuz? Bugün karar vereceksiniz. Bugünlerde yatırım yapacaksınız. Bugünlerde onu güçlendireceksiniz ki siz öldükten sonra bırakacağınız miras dünyanın geleceğine, bütünün geleceğine bir ödül gibi kalsın. Siz nasıl bir lider olmak istiyorsunuz? Şimdi alışık olduğumuz tavır aslında ışık liderin üstündedir. Öyle mi? Işık liderin üstündedir. Ama asıl liderler ışığı takımlarına çevirirler. Topluluklarına çevirirler. Öyle midir? Yakından bakalım. bin dokuz yüz otuz beşte Cumhuriyet'in on ikinci yıl dönümünde bir slogan yarışması açılır. Bütün gazeteler, okullar, üniversiteler slogan bulmak isterler. Ve bu slogan için yarışmalardan çıkanlar elenip Atatürk'ün önüne getirilir. Atatürk okur. Atatürk bizim en büyüğümüzdür, üstünü çizer. Başka bir slogan, Atatürk milletin en yükseğidir, üstünü çizer. En büyük Türk Atatürk, üstünü çizer. Türk milleti asırlardan beri bağrından bir Mustafa Kemal çıkardı. Üstünü çizer, çizer, çizer ve el yazısıyla der ki Atatürk bizden biridir. Kendi on kat büyük vizyonunuzu bir kez daha düşünün. Neler yapabileceğinizi düşünün. Bundan bir yıl sonra, üç yıl sonra, beş yıl sonra, on yıl sonra nerede olabileceğinizi, neler yapabileceğinizi düşünün. Muhtaç olduğunuz her şey, bütün kudret, muhtaç olduğunuz kudret şah damarınızda. Atatürk'ün de dediği gibi. Akıl en büyük anahtarınızdır diyor Hazreti Muhammed. Aklınızı Kudretinizi bir kılıp bütünün iyiliği için çalıştığınız sürece destekleneceksiniz. Yeryüzünün sizi desteklediği gibi, az önce hissettiğiniz gibi. Ancak zor zamanlar olacak. Bu yüzden o tüm zor zamanlarda neyi temsil ettiğinizi hatırlarsanız, tüm yoldan çıkmalara karşın sizi merkezde tutacak, niyetinizi koruyacak olan şey bu olacak. Neyi temsil ettiğinizi hatırlamak, nasıl olduğunuzu, ne olduğunuzu hatırlamak, neyi temsil ettiğinizi her zaman bilmek ve bayrağı bir sonraki nesle taşımak.